Merhabalar. Sabah ofise geldim. Milli Gazete'nin manşeti ilginç. Yıkımda on numarasınız diyor Milli Gazete. Gazeteye göre bu gece yarısından itibaren Süper on numara, Süper Şans Topu, Süper Sayısal Loto, Para Loto gibi yeni kumar çeşitleri internet üzerinden oynama imkanı getirilmiş. Kim yapıyor bunu? AK Parti iktidarı. Daha üç gün önce Ayasofya'da Fetih Suresi okuttuğu için Osmanlı'nın yeniden geleceğini zanneden, Batı'ya karşı, Avrupa'ya karşı akıncı seferleri düzenlediklerini zanneden iktidarın mensupları buna ne diyecek acaba? Her gün oynanacakmış. Süper on numara her gün, Süper Sayısal Loto her çarşamba, Para Loto her perşembe, Süper Sayısal Loto çarşamba ve cumartesi günleri. Gazeteye göre sanal bayilerin teknik altyapıları üzerinden bu internet oyunları oynanacakmış. Değerli arkadaşlar, bakara makara diyenleri büyükelçi yapanlara ses çıkarmayan insanlar. Ey alnı secdeliler! Ey dış ve iç borcun faizi şu kadar artmış deyince ses çıkartmayanlar. iki bin dörtte İddia A K P hükümeti tarafından getirildiği halde ses çıkarmayanlar. Yeni sanal kumarlar oynatanlar. Bunlara da mı ses çıkarmayacaksınız? Antalya'da Döşemealtı'na gittiğiniz zaman iki önemli şey dikkat çekiyor. Birincisi cezaevi arttırılıyor iki buçuk katına. İkincisi cezaevinin yanında bir tane de ganyan oynanabilmesi için bir hipodrom inşa ediliyor. Peki hemen o hipodrom ve cezaevinin iki kilometre doğusunda ne var? bin dokuz yüz yetmiş altıda Erbakan Hoca'nın temelini attığı ve bugün binlerce insanın çalıştığı organize sanayi var. İki zihniyet arasındaki temel fark aslında burada gözüküyor. Bugün bir Milli Gazete alın. Manşetini okuyun. Dindarlar, cami cemaati, muhafazakarlar, AK Parti'nin bir İslam devleti kurduğunu, Osmanlı'yı yeniden inşa ettiğini zanneden Müslümanlar. Siz de okuyun lütfen. Her eve, çocuklarınızın evine, internete, bilgisayara getirilen yeni sanal kumarları, çekilişleri, sayısal lotoları, para lotoları siz de görün. Umarım bu kez, umarım bu kez bir mazeret uydurmazsınız, bir bahane uydurmazsınız. Erdoğan'ın İslam lideri, Halife-i Ruh-i Zemin, Zillullah fil arz olduğunu iddia etmeye umarım devam etmezsiniz.